Hepinize selamlar. Bugün Steam iki bin yirmi iki kış indirimlerini sizlere tam tamına yüz tane bağımsız oyun, indie oyun önerisinde bulunacağım. Yani bunun oyunların neredeyse hepsi on yirmi T L arası veya on T L altı oyunlar, acayip ucuz oyunlar. Steam zamları gelmeden önce bu oyunların kesinlikle alınması lazım. Size tabii ki de hitap eden oyunlardan bahsediyorum. Yani hitap etmeyecek oyunda bu listede bulunması zor bence. Platform oyunu da var, Metroidvania'sı da var, R P G'si, simülasyonu, her türlü oyun bulunuyor bu listede. Oyunları işte on T L altı, on yirmi T L arası ve yirmi T L üstü olarak ayırdım. Bu liste sadece bu kış indirimi için geçerli değil hatta. Genel olarak her mevsim indiriminde bu fiyatlara iniyor bu tarz oyunlar. Yani bu indirimde alamazsanız bile önümüzdeki indirimlerde alma şansınız var yine. Evet, o zaman videoya geçmeden önce de kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Kanalda katıl tuşu da aktif. Siz de kanala katılarak ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Hadi o zaman on T L altı oyunlarla listeye başlayalım. Platform oyunları özellikle üç D olduğunda arkadan bakış açılı bir kamera tercih ederler ama bu oyun F P S bakış açısında, direkt birinci şahıs bakış açısında farklı bir oyun. A Story About My Uncle'ı deneyebilirsiniz. İndirimlerde çok ucuz olduğuna rastladığım bir oyun. Belli bir arenada üstünüze düşman gelen, arada bir girip oynayabileceğiniz bir oyun. Gizlilik oyunları iki binlerde falan bayağı popüler olsa da günümüzde oyunlarda genelde yan etmen olarak kullanılıyor. Yani ana türü gizlilik olan bir oyun bulmak çok kolay değil. Eğer bir gizlilik oyunu arıyorsanız ve bir boşluktaysanız Aragami size burada yardımcı olabilir. İkinci oyun da mevcut. İkisine de bir bakabilirsiniz. Şunu görünce eskileri hatırlamamak mümkün mü diyorsun? Yani beat 'em up türünün yeniden bir yapımla karşımızda. üç farklı karakteri yönetebildiğiniz bu oyunda ana bölümler eğlenceli olsa da yan etkinlikler <laughs> biraz sinir bozucu. Türk oyunları pek piyasada yok. Hele bu türde bir Türk oyunu bulmak <laughs> biraz zor. Oyun böyle acayip üst kalite olmasa da size N E S zamanından, Amiga zamanından bir oyun hissini hala yaşatacak. Normal yarış oyunları günümüzde çok çıksa da arcade tarzı yarış oyunları, yani arada insan oralara doğru kaçamak yapmak istiyor. Buck Up and Drive da tam bu boşluğu gidermek için. Ya şu görsel kalite çizim tarzına bakın, acayip tatlı ve güzel ya. Castle Crashers beat 'em up oyun, Battle Block Theater'da bir platform oyunu. İkisi de genel olarak co-op odaklı. Bu iki oyunun bir arada paketlenmiş hali <laughs> on liranın altında bir fiyatsa yani daha ne olsun, kapın gitsin. Daha Atari Sega zamanlarından bir Mickey Mouse oyunu olan Castle of Illusion bu yeniden yapımda çok daha iyi platform deneyimi sunuyor. Platform oyunları zirvesi denince akla kesinlikle bu oyun gelir. Yani zirvelerde ya, çok sağlam mekaniklerle, çok sağlam level dizaynlarıyla, çok sağlam müziklerle Celeste her türlü deneyimlenmesi gereken bir oyun. Mobilde böyle çoğu zaman otomatik koşu oyunlarını görüyoruz ve alışığız. Ama aralarında bence en kalitesi olan Chameleon Run bilgisayarda da daha farklı levellerle, daha uzun bir haliyle karşınızda iki liraya gayet eğlenceli bir oyun.
Klasik sadece tıklamalı ritim oyunlarından sıkıldıysanız bambaşka bir deneyim sizi bekliyor. Rite of the Necrodancer tamamen sizin kontrolünüzde ve arkadaki müziğe göre etrafı keşfettiğiniz, saldırılar gerçekleştirdiğiniz bir oyun. Darkest Dungeon çok sağlam bir R P G oyun. Takımınıza aldığınız kişilerle verdiğiniz kararlar, onların ölümünden geri dönmeme durumları ve sayısız olasılık sağlam bir macera sizi bekliyor. Yani her yer F P S online oyun dolu. Online deyince sadece insanların aklına F P S geliyor. Ama böyle oyunlar online oyunların zirvesidir bence. Hele bu oyunu aldığınızda yanında arkadaşınıza da hediye etmek için bir oyun daha veriliyor. Mis gibi oyun. Bu oyunun atmosferi cidden ilgi çekici duruyor ve insanı oynamaya itiyor. İkinci oyun da çıktı yakın zamanda. İkisine de bakılabilir. Buna oyun demek bir hakaret ya. Bu bir sanat eseri. Her karesi bir tablo olan bu oyun kesinlikle deneyim edilmesi lazım. Yani oyunda sadece yürüyoruz neredeyse. üç beşte bulmaca çözüyoruz ama harika bir şey ya. Çizim tarzıyla ve mekanikleriyle öne çıkan Guacamelee oyunculara eğlenceli ve hızlı bir aksiyon vaat ediyor. İlk oyun üstüne çok daha fazla yenilik katan ikinci oyunda çıtayı çok daha yükseltmişler. sekiz liraya bu da kapılır. Yine mobilde de bulunan bu arcade yarış oyunu küçük basit haritalarla, küçük basit arabalarla eğlenceli bir deneyim sunuyor. Çok güzel piksel artlarıyla ve üzerine düşürülmüş haritasıyla Iconoclast güzel bir Metroidvania aksiyon platform oyunu. Bu oyun atmosfer olarak bir harika ya. Yani iki buçuk D olsa da kendinizi tamamen üç D bir ortamda hissediyorsunuz. Oradaki gerilimi, korkuyu her türlü alıyorsunuz. Yakın zamanda zam yese de sağlam bir indirimle on T L altına düşmüş. Bu platform oyunu en iyi platform oyunlardan mekaniklerini bir araya toplamış ve harika görsellerle harika bir oyun ortaya çıkarmış. Kısa tadımlık bir oyun olsa da kesinlikle bakılması gerek. Inside'ın öncesinde de bu oyun vardı. Inside'dan çok daha alt kalite bir oyun olsa da yine girip bakılabilir. Bulmacaları falan fena değildi. Yakın zamanda çıkan bu üç D platform oyunu eski biraz da poligon grafiklere sahip. üç D platform arayışınız varsa kesinlikle bir bakın. Fizik türünde bir oyun deyince aklınıza birinci ya da üçüncü şahıs bakış açısından bir oyun gelir. Ama bu oyun iki D izometrik bir gizlilik oyunu ve çok sağlam stratejiler kurduğunuz, çok fazla olanak sağlayan haritalara da sahip. Kesinlikle bakılmalı. Köprü kur, köprü yap, dene, levelleri geç, başkasının yaptığı levellerle oyna. Şurada iki liraya ne kadar eğlenebilirsen. Bayağı hızlı bir yarış oyunu olan Redout, F-Zero'dan ve Wipeout'tan bayağı esinlenen bir yarış oyunu. Onlar kadar güzel olmasa da yine bakılabilir. Farklı karakterlerle farklı haritalarda dolaştığınız bu oyun <laughs> zor bir oyun ve sağlam da bir oyun. İkincisi de Steam'de var. İkisine de bakılabilir. Böyle Diablo falan dışında hızlı bir izometrik oyun arıyorsanız Ruiner güzel grafikleriyle, güzel mekanikleriyle oynanılabilir. Böyle karanlık temalı bir Souls-like oyunu arıyorsanız Salt and Sanctuary yardımınıza koşuyor, boşluğunuzu dolduruyor. Sonic gibi hızlı platform oyunlarını seviyorsanız ve bunun daha fazlasını görmek istiyorsanız Spark the Electric Jester gayet güzel, değişik mekanikler vaat eden bir oyun.
Arkadaşlarınızla yarıştığınız bir oyun istiyorsanız Speedrunner kesinlikle oynanması gereken bir oyun. Adı üstünde speedrun atarak levelleri geçmeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlarınızdan daha önde olmaya çalışıp birinci olmaya çalışıyorsunuz. Oyun var ya, insana kafayı yedirtir. Bayağı zor bir oyun ama bayağı da eğlenceli bir oyun. İkincisi de var Steam'de. iki D ama zor bir oyun istiyorsanız kesinlikle bir bakın. Oyuna baktığınızda gördüğünüz şey büyük ihtimal Terraria'dır. Terraria'nın ruhani devamı gibi bir şey bu oyunda. Farklı farklı gezegenlerde farklı farklı düşmanlar ve bosslar öldürdüğünüz, geliştiğiniz, yapılar inşa ettiğiniz güzel bir hayatta kalma oyunu. Madenlerde madenler kazdığınız güzel de bir görselliğe sahip olan SteamWorld Dig farklı ve güzel tempolu bir Metroidvania oyunu. İkincisi de var, ikincisi çok daha üstüne koyan bir oyun. Farklı farklı indie oyunlardan karakterlerin bulunduğu bu yarış oyunu S N E S zamanından Super Mario Kart'ı bayağı andırıyor. Yani güzel, arada girilip iki el atılacak bir yarış oyunu. Yani şu oyun çoğu kişi biliyordur, saç baş yoldurur ve bir sürü kez de deneme isteği uyandırır. iki buçuk liraya net alınır. Ya Terraria harika bir şey ya. Ben bu oyuna zamanında şans vermemiştim ama şans verdiğimde anladım ki mükemmel. Hayatta kalma oyunları arasında en başarılı oyunlardan birisi. Çok fazla sayıda düşman, çok fazla sayıda biyom, boss, harita çeşitleri falan harika bir deneyim. Her yanınızda oynayacak bir arkadaşınız varsa demeyin keyfinize. Uzayda geçen böyle futuristik bir bulmaca oyunu. Klonlar yaratarak bulmacalar çözüyorsunuz. Uzay üstünde bir yandan keşfediyorsunuz. <laughs> Zor da bir bulmaca oyunu. Bu fiyata gayet alınabilir. Ya şu oyun çok tatlı durmuyor mu ya? Ve çok eğlenceli de bir oyun. İkisini de alın bu indirimde. Toplam fiyatı iki lira tutuyor. iki liraya acayip eğleneceğiniz oyunlar ikisi de. Vampir Köylü'nün oyunlaştırılmış hali direkt. Bir sürü farklı rol var ve arkadaşlarınızla oynarken çok fazla seçenekle karşı karşıya kalacaksınız. Katil kimdir, o kimdir, bu kimdir, vampir kimdir diye arayın bulun artık. on T L arası oyunlar bitti. Şimdi gelelim on yirmi T L arası oyunlara. Amid Evil eskileri anımsatan gayet güzel bir retro F P S oyunu. Yani şu atmosfer, şu mekanikler falan çok sağlam duruyor. Bossları falan da çok güzel duran bir oyun. Souls-like oyun arayışı içerisindeyseniz kesinlikle bir bakmanız lazım. Nerede o kontralar, Metal Slug'lar? İşte burada. Yani zorluğundan dolayı size biraz saç baş yoldurtabilir. Ama şu tarz bir oyun arayışında olanlar için güzel bir tercih. E, sıfırdan bir şehir kur, istediğin gibi yönet, istediğin binaları kur, yollar yap, binalar yap falan filan. Klasik bir şehir kurma simülasyonu. Görselliği, aksiyonu, mekanları, atmosferi falan çok güzel duran bir R P G oyun. Gördüklerinizden etkilendiyseniz siz de bir bakın. Yakın zamanda Türkçe dil desteği de gelen Disco Elysium'a artık bir bakmadan olmaz. Yani İngilizce oynaması zordu ama Türkçe oynaması çok daha kolay ve hikayeyi çok daha iyi anlayabilirsiniz. Diyaloglar, seçimler falan. Odaklanıp oynanması gereken bir oyun. Daha Atari zamanlarından kalma bir kültün yeniden yapımı. Çok güzel görselliğe sahip, çok daha güzel harita dizaynları var. Platform oyunu arayışındaysanız güzel bir tercih.
Eski Doom oyunlarından hoşlanıyorsunuz, Dusk'a kesinlikle bir şans vermeniz gerek. Güzel bir retro F P S oyunu. Bu oyun tam Final Fight ya. Haggar benzeri karakter de var oyunda. Bu fiyat belki biraz fazla gelebilir ama bu tarz oyunları özlediyseniz güzel bir tercih olur sizin için. Görsellik yönünden bayağı güzel duran Flinthook değişik mekaniklere de sahip bir roguelike oyun. Hayatta kalma, kasılma, yeni şeyleri inşa etme tarzı bir oyun istiyorsanız Forager kesinlikle çok güzel bir tercih olur. Saatlerinizi çok çabuk bir şekilde gömerseniz oyun acayip çeşitli. Hazır ikincisi duyurulmuşken de ilkini kesinlikle oynayın. İzometrik aksiyon roguelike türündeki en iyi oyunlardan biri. Mekanlar, bosslar, mitoloji, işleyiş şekli falan çok güzel. Herkesin öve öve bitiremediği Metroidvania oyunu. Ben şahsen çok sevmesem de bu listede kesinlikle adının geçmesi gerekti. E tabi bunu da söylemeden geçmeyelim, bayağı zor bir oyun. Farklı farklı mekanlarda aksiyona girdiğiniz güzel izometrik açılı bir aksiyon oyunu Hyper Light Drifter. Bir sıra tabanlı strateji oyunu arıyorsanız Into the Breach çok güzel bir tercih olacaktır. Satranç tahtası kadar bir alanı var ve bu alan içerisinde çok güzel ve sağlam stratejiler kurabilirsiniz. Ya bu oyun tam bir indie oyun değil. PlayStation iki zamanından kalma bir oyun. Ama yani piyasadaki oyunlardan çok daha farklı bir oyun. Buraya bulmaca oyunu yazdım ama yani içerisine girin. Ya çok seversiniz ya hiç sevmezsiniz. Tam ortası yok ama bence çok farklı bir oyun ve bir şans verilmeli. Şu Katana Zero en iyi iki D oyunlardan biri ya kesinlikle. Görselliği olsun, aksiyonu olsun, bölümleri olsun, hikayesi olsun. Çok sağlam bir oyun. İkincisini de bekliyoruz bakalım. Böyle hızlı bir oynayışa sahip, hızlı bir aksiyon platform oyunu arıyorsanız Kunai tam da karşınızda duruyor. Horror oyunlarının görselliğiyle beraber level level zorlu bir platform deneyimi istiyorsanız bu oyuna bakabilirsiniz. Böyle saf ve her şeyden arınmış bir platform deneyimi istiyorsanız ve eski Atari zamanlarından kalma bir deneyim istiyorsanız Mago ve etliye sütlüye karışmayan bir platform oyunu. Gizlilik oyunlar iki D oyunlarda pek yok ama oldu mu da güzel oluyor. Mark of the Ninja görselliğiyle, aksiyonuyla, level dizaynıyla gayet güzel bir oyun. Yine bir Türk oyunda Streets of Rage dörde bayağı benziyor. Ama bu oyun hikayeye ve hikaye anlatımına daha ağırlık veriyor ve leveller sonunda farklı bölümleri seçerek farklı sonlara da erişebiliyorsunuz. Yani hem bir beat 'em up oyunu olarak hem bir Türk oyunu olarak bayağı güzel. Bu oyunu baktığınızda direkt Metal Slug görüyorsunuz. Metal Slug tarzı bir oyun arıyorsanız ördekli Metal Slug tam da karşınızda. Şimdi bu oyunları öneriyoruz falan, güzel de yani oyunlar zam yiyor artık. Steam dolar kurunu geçen aylarda bir buçuk liralardan on liraya yükseltti ve oyunların çoğu zam yemeye başladı. Daha indie oyunlar da bu kadar yayılmasa da büyük çaplı oyunlar artık bin liraya bin iki yüz liraya çıkıyor. Bundan nasibini bazı indie oyunlar da alıyor. Hele bayağı kaliteli oyunlar yayınlayan Devolver Digital oyunlarının çoğuna zam getirmiş. Mesela ben My Friend Pedro'yu bu listeye katacaktım ama düz fiyatı yüz doksan lira olmuş, indirimde de kırk yedi buçuk lira. Yani bayağı pahalı olmuş şöyle bir oyuna göre.
Böyle tatlı, huzurlu bir üç D platform deneyimi istiyorsanız New Super Lucky's Tale bayağı sağlam bir oyun. Hikayesiyle, mekanlarıyla, müzikleriyle ön plana çıkan One Shot, Undertale'i andıran bir oyun. Bu oyun bir harika. Bu oyun iki D oyunlarının bana göre zirvesi. Her yönüyle, aksiyon yönüyle, çeşitlilik yönüyle, atmosfer yönüyle, müzik yönüyle. Kesinlikle ve kesinlikle oynanması gereken bir oyun. on altı buçuk lira fiyatlı hele bu oyun kesinlikle kaçmaz. Şiddetle tavsiye ediyorum. Şöyle iki kişisiniz, ne oynasak falan acaba diye düşünürken Overcooked iki bu soruyu kökten çözüyor. Tamamen takım odaklı oyun ve böyle bölümlerde yemekleri doğru yapmak ve yetiştirmek için koordine oynamak çok önemli. Çok çok eğlenceli bir oyun. Oksijensiz bir ortamda kendi üstünüzü kuruyorsunuz, kendi mekanlarınızı tasarlıyorsunuz. Don't Starve Together'ın yapımcılarından yine o kalitede bir oyun. Oyun tamamen bir hapishane simülasyonu. Hapishanedeki mahkumları yönetiyorsunuz, hapishaneyi genişletiyorsunuz, hapishanedeki mahkumların kaçabileceği yerleri örtbas etmeye çalışıyorsunuz. Bu işlerle uğraşmak istiyorsanız bakabilirsiniz. Siz bir korkuluksunuz ve elinizde de bir tırpan var. Atlayıp zıplayıp düşmanlarınızı kestiniz, farklı mekanlarda dolaştığınız bir üç D platform oyunu. Katana Zero'yu seviyorsanız Sanabi'ye de net bir şekilde bakmanız lazım. Oyunda erken erişimde olmasına rağmen çok sağlam bir oyun olacağı belli. Mekanikleri, görselliği, hikayesi falan çok güzel. Shantae serisindeki oyunlar bayağı kaliteli oluyor ve bana göre en iyisi de Shantae and the Pirate's Curse. Çok güzel haritaları sahip, çok çeşitli düşmanları sahip bir Metroidvania oyunu. Bu türde bir oyun arıyorsanız sepetinize ekleyin bence. Aha geldik Stardew Valley'e. Stardew Valley. Yani çiftçilikten öte sizin haritadaki N P C'lerle takılmanız, köyle olan ilişkiniz, bambaşka ticaret yolları, bambaşka dünyalar, madenler, düşmanlar derken harika bir deneyim sunuyor ortaya. İster tek başınıza ister arkadaşlarınızla oynayın, yani çok kaliteli bir R P G oyun. Böyle sağlam bir ilerlemeli dövüş oyunu arıyorsanız Streets of Rage dört çok güzel bir oyun. Gerek görselliğiyle, gerek mekanikleriyle, gerek karakter çeşitliliğiyle beat'em up'ların baş tacı ya. Böyle değişik bir atmosferde zamanı yavaşlatarak havadaki mermileri bile sektirebildiğiniz çok eğlenceli bir F P S oyunu. Perspektifi oyun mekaniği olarak çok güzel kullanan bir bulmaca oyunu Superliminal. Oynarken kafalarınız bayağı karışacak. Hayatta verdiğiniz seçimlerin aslında hiçbir öneminin olmadığı, sizin özgür olmadığınız, her zaman yönetildiğinizi anlatan, felsefe konularıyla da bayağı içli dışlı olan Stanley Parable çok farklı bir deneyim ya. Böyle bir ritim oyunu arayışı içerisindeyseniz Trombone Champ'e bir göz atabilirsiniz. Oyuncuların oyuna uyarladıkları farklı şarkılara, farklı haritalara da bakmış olursunuz yani. Evet, şimdi az bir oyun kaldı. Bunlar da yirmi T L üzeri oyunlar. Bloodstained'dan başlayalım. Castlevania serisinin ruhani devamı. Castlevania'nın yapımcısı kendisi bağımsız bir oyun olarak Bloodstained serisini başlatıyor. Curse of the Moon ve onun ikincisi olmak üzere üç oyunu var bu serinin. Metroidvania yapma işini bilen adamlardan çok sağlam bir oyun. Cuphead'in görselliği bir başka ya. Eski çizgi filmlerden aldığı görselliklerle, aldığı referanslarla çok sağlam bosslar ve levellere sahip olan Cuphead zor bir oyun olsa da kesinlikle bakılması gerek.
Koca terk edilmiş dünyada yalnız küçük bir robot oynadığınız bu Metroidvania oyunu eğlenceli mekaniklerle, değişik güzel haritalarla gayet sağlam duran bir oyun. Ve eski tarz aksiyon platform oyunu arayışındaysanız Infernax haritasıyla, mekanikleriyle, düşmanlarıyla güzel, çerezlik, kısa ve kanlı bir pixel art oyun. Inscryption sadece bir kart oyunu dışında çok daha farklı türlere de evrilen, çok daha farklı grafik tarzlarına evrilen, değişik değişik hikaye anlatma teknikleri de kullanan güzel bir oyun. Yani şu oyunda tek yaptığınız yürümek ama o bile insan içinde harika hisler uyandırıyor. Kısa bir oyun, etrafla pek etkileşime geçmediğiniz bir oyun ama ilerleyişi, o sizi şöyle atmosferin içine atması falan harika ya. Bir takım kurduğunuz, o takımla değişik maceralara girdiğiniz, değişik tarz bosslara girdiğiniz, eski oyunlardan Earthbound'a bayağı benzeyen bir R P G oyunu. Castlevania Symphony of the Night'a bayağı bayağı benzeyen bu oyun, yine o tarz bir oyun arıyorsanız size güzel bir alternatif olabilir. Bu oyun çeşitlilik açısından çok sağlam duruyor. Arkadaşlarınızla falan yarışıp saatlerinizi gömeceğiniz güzel bir oyun. Smash Bros tarzı, Brawlhalla tarzı dövüş oyunlarını seviyorsanız yine o tarz bir alternatif, böyle göze güzel gözüken bir dövüş oyunu. Shovel Knight serisi bayağı klasik bir serisi platform açısından. Ve bu pakette de beş tane Shovel Knight oyunu bulunuyor. Bu fiyata böldüğünüzde tanesi altı liraya falan geliyor. Gayet güzel. Ninja Kaplumbağalar dendiğinde insanın aklına eski güzel günler geliyor ya. Benim <laughs> yaşım tutmasa da yaşı tutan kişiler bu hissi net bir şekilde hisseder. Her oyunlarla beraber bu his katlanır gider. Ninja Kaplumbağaların eski oyunlarını güzel bir şekilde bir araya getiren bu koleksiyon fiyatı biraz pahalı olsa da bence yine de alınabilir. Touhou serisi normalde shoot 'em up bir seri ama bunu çok güzel bir şekilde Metroidvania'ya adapte etmişler. Çok da güzel görselli ve mekanikleri var. Metroidvania oyun arayışındaysanız bir göz atabilirsiniz. Doom tarzı hızlı bir F P S oyunu arıyorsanız Turbo Overkill'le aksiyonun dibine vurabilirsiniz. Bayağı hızlı tempolu, bayağı hızlı mekanikleri olan güzel bir F P S oyunu. Yakın zamanda da ikinci chapter'ı çıkan bu erken erişimdeki F P S oyunu. Tutan da olsa F P S oyunlarıyla ilgiliyseniz bu oyuna net bir şekilde bakın. Bölümleri olsun, bossları olsun, silahları olsun çok sağlam ve çeşitli bir oyun. Bir vampir olarak sabahları gölgelerde, akşamları da meydanlarda takıldığınız, üsler kurduğunuz, aksiyonlara girdiğiniz böyle sağlam güzel bir hayatta kalma oyunu. Liste bitti sonunda, bayağı oyun içeren, bayağı farklı tarzlarda oyun içeren güzel bir bağımsız oyun listesi oldu. Böyle şu listeden on tane oyun alsanız yüz lirayı bile geçmiyor ya. Çok güzel o açıdan. Hele oyunların zam yediği şu dönemde çok güzel alternatif sunuyor size. Listeyi beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizin de oyun önerileriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tamamdır, o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.